Hoş geldin amirim.
Hoş bulduk. Esat, hanım umarım zorluk çıkarmıyordur. Hafta sonları alıyor musun çocuğu?
Babamsın amirim. Sayende yarın kupa maçına götüreceğim çocuğu.
Güzel. Hangi futbolcuyu seviyorsa söyle, bir forma aldıralım kulüpten.
Uçar amirim.
Kartal oğlum bu. Tabii uçacak.
Hoş geldiniz amirim.
Hoş bulduk Burhan. Banu çıkmıyor mu bu akşam?
Biraz rahatsızmış. Bu akşam çıkamıyor. Ama yanınıza uğrayacak. Buyurun masanıza.
Sağ olasın. Belli ki güzel yüzünü güldürememişiz. Sahneye de çıkmamışsın. İstersen çıkıp başka bir yere gidelim ha.
Ben bana kalsa seninle her yere giderim Yüksel, biliyorsun.
Bundan sonrası ne sana kalmış ne de bana kalmış. Başkalarının ne düşündüğü umurumda bile değil. Kalk kız gidelim buradan.
Ben bu işin içinden çıkamadım Yüksel. İyisi mi kendimi öldüreyim dedim. Onu da kızıma yapamadım.
Neler söylüyorsun sen güzel yüzlü? Bak, tam yirmi yıldır her derdimi dinledin. Bir kere olsun kendi derdini anlatmadın. Hadi anlat. Dinliyorum ben seni.
Benim derdimin dermanı yok Yüksel. Ben bu geceden sonra vicdan azabıyla yaşamaya mahkumum.
Boşalt, boşalt, boşalt. Hadi, hadi, çabuk, hadi. Çabuk, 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 çabuk. Boşalt, boşalt, boşalt.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.